Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Ben işe gideceğim. Saat on birde. İşe gitmeden hemen bir evine kahvaltı hazırlıyorum. Ve çocuklara çorba yapıyorum okuldan geldiklerinde içsinler diye. Şehriye çorbası yapıyorum çünkü bugün hava yine soğuk. Ve şehriye çorbasını çok seviyorlar. Dedim bir işe gitmeden onlara çorbalarını yapayım, hazırlayayım her şeyi. Ondan sonra işe gideceğim. Vallahi evinde çok şükür iyi, hiçbir şey yok. Ee, nasıl bir virüs anlamadım ama elhamdülillah bir şey olmaması daha iyi tabii ki de. O yüzden çok mutluyum. Allah korusun ağır geçirmesindense ee, böyle hiçbir şey olmamış gibi geçirmesi çok iyi. Bir taraftan çorba yapıyorum. Bir taraftan yumurta kızartıyorum evine şimdi yemesi için. Çorbayı da sonra içmeleri için yapıyorum. İşte anne olunca böyle oluyor. İşe gitmeden çocuklarını düşünüyorsun. İşten geliyorsun yine çocuklar. İşte insan dayanamıyor. Onları düşünüyor. Sonrasını düşünüyor. Öyle. Ben şimdi hemen bir yumurtayı yapayım. Evin hanım yumurta yiyecek. Onun yumurtasını kızartayım. Bol tereyağlı da çorba yapayım. İçine biraz da limon koyalım. Allah korusun hasta falan olmasınlar bu havalarda. Bir sıcak bir soğuk. Yarın, yarın yine yirmi altı mı yirmi yedi derece. Bugün deseniz yine yağmurlu, soğuk. Yani her gün hava değişiyor bir günden bir güne. Ama ne yapalım? Allah büyük. Keşke Türkiye'de olsaydık. Orada hep güzel hava. Ama burada da değiliz. Kızlar. Neyse ben bir çorbamı yapayım. Sonra görüşürüz artık. Evinin kahvaltısı hazır. Şimdi ben bunu bir evine götüreyim. Yedireyim kızlar. Şöyle domates. Ondan sonra yumurta salatalık yaptım. Ekmek yemiyor hanımefendi. Kızlar ben şimdi çıktım. Saat dokuza on beş var. Eve gidiyorum. Birkaç bir şey aldım. Çok önemli bir şeyler değil. Bugün hava çok güzeldi. Yani öğlen sonra bakın insanlar da dışarıda oturuyor. Ama yarın da güzel olacakmış inşallah. Yarın boşum, yarın evdeyim.
Baya yoruldum, baya iş vardı. Bir de e, kırk dakika erken başladım işçi yok diye. İş çok diye, işçi yok diye. Ay çok yoruldum kızlar. Bakın Salzburg'un şeyi, bir de iş arkadaşımı şimdi eve bıraktım, eve gidiyorum. Halit işe gidecek yirmi dakikaya. Onu işe ablözünü yapacağım, arabayı vereceğim. Ay, hava yine güzel, sıcacık. İnsanlar yürüyor. Ben daha yeni eve gidiyorum. Ay, ay. Kızlar eve geldim. <clears throat> Hemen aldıklarımı göstereyim. Şöyle Halit'e işe ekmek aldım kızlar. Şu fişlerimi de bir çıkarayım. Elbiselerim. Bir paket tost ekmeği aldım. Sonra e, peynir yoktu evde. Peynir aldım. Belki yarın poğaça yaparım. Hmm, nereye koydum? Ah bu erkekler var ya. Gerçekten. Ondan sonra bir şinit aldım evine. Bugün sabah yine sordu, yoktu evde. Bir paket şu çikolatadan aldım. Bir tane bundan aldım. Bir paket de bu çikolatadan aldım. Ondan sonra böyle yüzme ayakkabıları gelmiş üç doksan dokuza. Evine biz geçen sene Kroasya'dan, yani Yunanistan'dan almıştık. Ama büyük mü küçük mü bilemediğim için bir tane aldım. Giyer. Burada yine çikolata var. İş yerinde çikolata yedim bugün hep. Burada da ekmek var kızlar. Alışverişim bu kadardı. Bunları toplayayım. Bugün sabah yaptığım çorba burada kalmış. Yememişler mi bilmiyorum. Üstüne kapağını da kapatmamış. Halit kapağını kapatayım. Öyle. Bunları bir toplayayım kızlar. Ay yarın görüşürüz. Kızlar ben yokken sineklik siparişi gelmiş. Ay yine başladı çok şükür sineklik işimiz. Vallahi insanın kendi işi gibi yok vallahi. Ne güzel. Herkese ertesi sabahtan merhaba. Ne alaka ya? Ben şimdi çocukları okula bırakıyorum. Evin evde kaldı. Halit zaten işten geldi, uyuyor. O da orada oturuyor. Televizyon bakıyor. Zaten yakın, hemen beş dakika, bir şey olmaz. Bugün hava güzel, bakın kısa kolla çıktık sabah sabah dışarı. Ama yarın yine soğuyor. Ay bugün Halit saat on ikide uyanacak, bir sürü işleri var. Bizim boğmaşinimiz bozuldu. Boğmaşin alması lazım. beş yüz euro.
Ama şimdi almazsa da iş yapamaz. Artık ne yapacak bir şey yok kızlar. Hayırlısı. Şimdi ben bu çocukları okula bırakayım. Sonra görüşürüz. Kızlar tavuk eti çıkardım. Difrizi boşaltmam lazım biraz. Biliyorsunuz difrizimiz artık küçük. Ve cuma günü Kurban Bayramı. Evin. Gel antibiyotikini vereyim. Gel ilacını iç. Ee, aynen cuma günü Kurban Bayramı. Ben cuma çalışıyorum. Ah. Pazar günü düğün varmış. Dün davetiye gördüm. Ay. En son düğüne gittiğimde o ailenin video çekmemi istemişti annesi. Oğlan tarafı. Yine o aynı <laughs> oğlan tarafı ama bilmiyorum kız tarafı bu sefer Türk. Çünkü geçen sefer Bosnalıydı kız tarafı. Ee, bakalım izin verirler mi vermezler mi? Verirlerse size vlog çekeceğim kızlar. Geçen gün internette bir şey gördüm. Bakın Halit'e geçen gün lazanya koymuştum. İki gün, üç gün ee, çantasında gezdirmiş. Şöyle biraz şey sıkıyorum içine. Geliyor muyum? Ondan sonra bir tane şöyle mendili ıslatıyoruz birazcık. İçine atıyoruz. Ya da biraz su dökelim içine ya. Ha. Unuttum. Ondan sonra bu içindeki yağı çıkarabilmek için bunu böyle sallıyoruz. Güya tüm yağ ım, beze beze geliyormuş. Bakalım doğru mu? Evet, işe yaradı kızlar. Durun bir suyunu dökeyim. Bakın. Yaradı işe. Geçen gün e, çalışıyorum. Dün müydü? Yok, evvelsi gün. Bir tane kadın geldi. Geliyorum anne. E, beni takip ediyor YouTube'dan.
Bana diyor ki senin bu eee, senin bu böyle yorgun olman bence nazar diyor. Dedim niye? Diyor maşallah diyor, hem çalışıyorsun hem üç çocuk. Yorulmuyor musun sen diyor bana. Ondan sonra göze geliyorsun diyor. Ben bile içimden diyor sana diyor hep maşallah maşallah diyorum diyor. Dedim teşekkür ederim abla. Ama işte her şey dıştan gözüktüğü gibi değil maalesef. Bir de içimi sorun. Evinin bir antibiyotiğini vereyim. Eslen, Esli'nin antibiyotiğini gelince vereceğim. Geliyorum. Kızlar bu Lieferung'un içinde bizim, aa, bu ne kız? Bizim evin perdeleri de varmış. Yani ahşap jalüzin hariç. Çünkü onun yapımı başka bir firmada. Ee, sineklikleri yapan firma değil. Ee, o sonradan gelecek ama plisiler de varmış. Halit öyle dedi. Bu demek oluyor ki bugün camlarımın perdeleri gelmiş <laughs> ve takılır inşallah. Ama boğmaşinemiz bozulduğu için önce bir Halit gidip boğmaşini alması lazım. Burası böyle kalsa da beni şey yapmıyor yani zaten sadece orta kısmı ama mutfak falan takılırsa mutfak, yatak odası, çocuk odası süper olacak kızlar. Ben de evine ekmek verdim, onu yiyor. Şurada tavuk çıkardım. Bu tavuk schnitzel mi tavuk göğsü mü bilmiyorum. Bakmam lazım bir. Ona göre de yemek yaparım inşallah. Schnitzel çıkar çünkü çocuklar schnitzel istiyordu. Ama olmadı, küçük küçük de schnitzel yaparım onlara. Sorun değil. Ben bir şuraları bir toplayayım. Dün aldım evine ayakkabılar bile burada duruyor ya. Ayaklarım çok şükür biraz iyi ama daha hissediyorum. Boğmaşinimiz olmadığı için bunu da asamadı Halit kaç gündür. O da oraya asılacak. İyi, ne güzel. Görüyor musunuz? Vimpanlarımı Yapıyorum. Bir tarafını yaptım. Öbür tarafını yapıyorum. Bakın farka. Canım sıkıldı dedim, bir vimpanlarımı yapayım. Aa, vimpanlarımı yapayım dedim. O yüzden şimdi başladım kızlar vimpanlarımı yapmaya. Bir tarafını yaptım, bir tarafını yapacağım. Amazon'dan alabilirsiniz bu markadan. Alışkınım. Şunu ters çevirmem lazım. Kızlar size sonucu sonra gösteririm. En sonunda bakın bu tarafım da bitti.
Ay, bizim arabamız hızlı.
Evet, bizim arabamız çok hızlı. Sonra sihirli kızlar bakın hemen bir ayrı bir etki gösteriyor. İlk böyle bir yarım saat falan alışma süreci var. Ama onu zaten yaptırsanız da oluyor. Ee, aynen. Ben seviyorum. Gerçekten kiprik takmayı çok seviyorum. Ee, o yüzden e, yapıyorum hep. Gel evin. Altına yapıştı, kaşınıyor şu an ama geçiyor.
Bir şey, bir şey onu bıraktı.
Bir tane takipçim benden görüp aldıydı. Um, o yapamamış.
Ay, bir, bir şey, anne, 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 bir şey onu bırakmış.
Kaşınmış. Bakın herhalde şunu yaparken. Dur bir annem. Tamam gel. Bisiklet bırakmış.
İşte bırak.
Şeyine yapıştırmışım. Sanki biraz aşağı yapıştırmışım. Gözüme battı elleyince. Ona eve gidince bakarım artık kızlar. Ee, çıkması da düşüyor işte kendiniz asılınca falan. Ama dikkat etmeniz lazım. İyi yaparsanız da, ellemezseniz de, ıslatmazsanız da şey oluyor. Tutuyor bayağı. Bu tarafı güzel yapamadım. Acelede geç kalacağım okula diye de bakarım, evde düzeltirim sonra. Başıma ne geldi? Gözüm batıyor. Ben yarın için vlog yapmıştım dün gece. Ama onun tarihini bugün vermişim. Ve ben sabah video yükledim. Şu an bir gün içinde iki video yüklenmiş oldu. Allah. Katastrofe. Gerçekten katastrofe. Videoyu silsem mi? Yarın mı yüklesem bilemiyorum. Bilmiyorum. Kızlar etim şnitzel et çıktı biraz. O yüzden çocuklara şnitzel yapacağım ama paniğe meyilim yok. O yüzden hemen kuru ekmekle panir yemeği yapıyorum.
Moralim çok bozuk. Bakalım nasıl yaptı. Evet, süper. Kuru ekmeğimizi de pane yemeğimiz de oldu şnitzel yapmak için. Çünkü yoktu. Aklıma bu geldi. İki de Thermomix var. Ay çok sıcak inşallah. Halit şimdi bu maşini almaya gitti. Bunu montalayacak buraya. Şu da buradan bir kalksın. Vallahi bıktım artık ya. Dedim ki git Leiste içinde makine al almış gene. Zaten bu maşin dört yüz euro. Um, Leisteleri yap. Çok sıcak oldu hava kızlar. Çok sıkkın hava. Esra dedi güya yatağınızı topladım. <laughs> Halit uyandıydı ya. Yatağımızı toplamış sağ olsun kızım. Kızlar üstümü değiştirdim. Çok sıcaktı. Kot pantolonu değiştirdim. Geçen gün H and M'den aldığım yazlık pantolonumu giydim. Buradan da gözükmüyor. Şöyle sizi şuraya nereye koysam acaba? Şöyle. Önünde de leke varmış. Şöyle bol böyle yazlık bir pantolonum. Bunu giydim, bunu on beş euroya ne aldıydım H and M'de, daha aktüel. Şimdi kollarımı yine laf atmayın. Şey üstümdekinde de leke varmış. Çocukların eşyalarını yıkamaktan artık kendi eşyalarımı unutmuşum kızlar. Yıkadım mı zannettim artık. Niye koydum görmedim mi lekeyi bilmiyorum. Şimdi pane yemeğimi yaptım. Şöyle koydum. Ee, Thermomix'ten Kartoffelpüree yapacağım. Yani patates püresi yapacağım kızlar. Moralim çok bozuk gerçekten. Danke. Allah'ım yerim ya. İyi ki de çocuklar var ya. Gerçekten insanı güldürüyorlar. Ee, ne diyordum ya? Ya tamam. Aynen Kartoffelpüree yapacağım şimdi. Ee, bir yanına da şnitzel yapacağım. Akşam yemeğimiz böyle. Ne diyecektim, unutturdu. Ha, moralim niye bozuk? İki tane video üst üste yüklenince ee, videolarım bakılmıyor çünkü kimseye gitmiyor. Birisi ona bakıyor, birisi buna bakıyor. Lütfen bu videoyu izlerseniz. Ha, alo aşkım, dikkat et. Hangi gün bugün? Bugün günlerden çarşamba, çarşamba gününe bakın lütfen. Ee, çarşamba günün videosu iki tane yüklendim. Aslında bu video yarın yüklenecekti, bir tanesi de olmadı maalesef. Dalgınlığıma geldi. Videonun altına da zaten yazdım yorum olarak. Hayırlısı böyleymiş demek ki, yükleneceği varmış, yüklendi kızlar. Yani bakmadıysanız lütfen bu videodan önce, yani videodan sonra o videoya geçin.
Fadime bitte sag mir.
Kartoffelpüre olurken hızlıca saçlarımı yıkadım ve şalımı sürdüm. Kıvırcık olsun diye. Bakalım kartoffelpürem de burada dinleniyor. Bakalım nasıl olacak sonuç. Sonra da akşam yemeğine başlayacağım kızlar. Tamam, giydireyim annem. Biz şimdi Esile'yle akşam yemeğini hazırlıyoruz. Saat dört buçuğa geldi. <clears throat> Sigortacı geldiydi, o da gitti şimdi. Karıştır annem tuzlu ha. Şimdi şey yapıyoruz. Geliyorum. Esile salatayı hazırlıyor. Ben şnitzelleri bitirdim. Evde chinesische Pankomehl vardı, japanische. Ondan kullandım biraz da. Ekmek az geldi. Şnitzellerimiz burada. Eslin de sofrayı hazırlıyor. Furkan da burada. Halit de sineklikleri çıkardı. Onları takacak kızlar. Yani hem sineklik hem de pliseleri.
So net bir şey bile yok ortada.
Kızlar biz şimdi yemek yedik.
Şimdi gidiyoruz bisikletime.
Ve sofrayı toplamadım. Çocuklar bisiklet sürmek istiyor. Hadi bakın. Bütün flingitarlarımızı çıkardı ve yatak odasında şu an size göstereyim. Evet. Halit şimdi pliseleri takıyor. Şöyle beyaz renk sipariş ettik. Her zamanki gibi. Böyle geliyor pakette ölçü alınca. Ya da Laga'da yapıyor ama biz bunları sipariş ettik.
Anne.
Ee, şimdi gideceğiz anneciğim.
Tamam dedi.
Buraya plise takılıyor. Çocuk odasına takılacak.
Bile giyindim.
Ayakkabıları niye giyindin? Daha yeni yemek yedik.
Neyse.
Esilliğine ver annem onu. Babaya. Şraube'yi.
Küçücük bir şey de musst du selber.
Dışarı çıkmadan.
Eis lecker.
Şimdi hemen bir Ah Esil'ine. Bir şey olmaz, koy. Ee, dondurma yapıyoruz çocuklar. Dondurma yiyip sonra gideceğiz kızlar. Bulaşıkları yıkadım. Şimdi çocukları aldım, dışarı çıkıyorum kızlar. Hemen sineklikleri ayırdı Halit. Onların da çöpünü attım. Her zamanki gibi. Biraz parka götüreyim, bisiklet sürsünler. Esine buraya gel anneciğim. Yoruldum vallahi yoruldum. Kollarım ayaklarım tutuyor. Yarın yine çalışacağım. Cuma çalışacağım. Ay, yoruluyorum artık kızlar. Yavaş, araba gelir. Hadi yürü. Guck, fahrst du bitte?
Ben Papa
Oing. Hadi sür aşkım.
Papa
Aferin Eslina. Ha.
Evet, dikkat et.
İlk kez de bisikletlerini sürüyorlar böyle doğru dürüst.
Dikkat et.
İki senedir var bisikletleri ha. Hep bisiklet sürmekten korkup rolle sürüyorlardı. Eslina da öğrendiğine göre artık misyon bestanden. Kızlar, ben çocukları bıraktım. Ay, uyuttum. Eve geldim. Bakın Halit buranın plisesini taktı. Yatak odası ve çocuk odasınınkini taktı ama size bununkini şimdi göstereyim. Allah'ıma şükürler olsun, artık bir perdem var. Çok güzel oldu beyaz. Şimdi kendime kahve yaptım. Birkaç tane çikolata aldım. Ve kahvemi içeceğim. Sonra yine açarım. Kızlar, ben balkonda oturuyorum. Kahvemi içtim. İçiyorum. Sessizliği biraz genisini yapıyorum. Hava güzel. Biraz gerçekten kafa dinliyorum. Sonra kahvemi içtikten sonra çamaşırlarım kuruduysa çamaşırlarımı toplayacağım. Kurumadıysa da artık yarın toplarım. Sonra ben de oturacağım artık kızlar. Halit'i işe yollayacağım. Çok şükür e, perdelerim bitti. Halit sadece o, o girişteki dolabı yapması lazım ama onu yarın yapacak. Çünkü bugün boğmaşini almaya falan gitti. Bugün de videom iki kere yüklendi. Moralim çok bozuktu ama yani yapacak bir şey yok. Oldu. Bir daha da silmek istemedim kızlar. Öyle. Neyse o zaman ben burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka vlogda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmaya basmayı unutmayın. Dün bunu ne zaman yüklerim? Yarın yüklemem. Yarın nasıl yüklerim? O videoya bakın lütfen. Görüşürüz. Bay bay.